Sabiha Gökçen Havalimanı Tavşantepe metro hattının yayalar durağındayım. Burada rayların döşenmesinin ardından artık bir sonraki aşamaya geçildi. İstasyonun elektromekanik ve mimari işleri kaldı. Geri sayım da başladı diyebilirim çünkü istasyon her geçen gün biraz daha hizmet vereceği halini almaya başlıyor.
Gördüğünüz gibi son aşamaya geldik artık. İnce işler ve elektromekanik işlerle projenin sonuna doğru yaklaşıyoruz.
Pendik Sabiha Gökçen arası bir metro çalışması var. Oradan da Kadıköy metrosuna bağlanacak.
Bir saat içinde Kadıköy'de olabilirim. Sabiha Gökçen'e daha çabuk varabilirim.
Çok faydalı olacak, çok güzel olacak.
Sabiha Gökçen Havalimanı'nda metronun olmayışı yolcular için sıkıntıya neden oluyordu. Çünkü kaç dakikada havalimanına varabileceğini hesaplayamayanlar zaman zaman uçuşlarını da kaçırıyordu. Ancak Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın yapımına devam ettiği Sabiha Gökçen Havalimanı Tavşantepe metro projesiyle istenmeyen durumların da önüne geçilmiş olacak.
Sabiha Gökçen Havalimanı'nda uçaklara yetişmede büyük sıkıntı oluyordu. Bunun önüne geçilecek. Artık herkes ne kadar sürede Sabiha Gökçen'e ulaşacağını bilecek.
Metro ile gideriz. Daha yakın olur, daha çabuk olur.
Gidişi güzel. Otobüslerden trafiği yok, bir şeysi yok.
Vatandaşlar her saatte, her zaman rahatlıkla gidip gelebilirler.
Ben Kadıköy'e kaç dakikaya gidiyorum?
Şeylerle gidersen, minibüslerle, otobüslerle gittiğiniz zaman 1,5 saati bile buluyor.
Sabiha Gökçen Havalimanı Tavşantepe metrosu ayrıca Kadıköy Tavşantepe metrosuyla da bağlanacak. Böylece Kadıköy'den 3 vesaitle ve 1,5 saatte gidilen yol artık daha kısa sürede gidilebilecek.
Kadıköy'den Sabiha Gökçen'e kesintisiz bir ulaşım imkanı sağlanacak vatandaşlarımıza.
Açılmasını bir an önce dört gözle bekliyoruz.